Game of City'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yüksel. Bugün inanamayacağınız bir şeyi Herobrine yapacağız arkadaşlar. Kesinlikle mod yok. Aslında bazı arkadaşların söylediği gibi Minecraft modsuz Herobrine yok. Gerçekten yok. Ama biz bir tane yaptık. Ama tam Herobrine değil. Gerçek Herobrine özellikleri yok ama bir tane yaptık. Size şimdi onu göstereceğiz. Tabi yaptık derken birkaç arkadaşım vardı. Onlar şu an gelemedi. Eğer fazla istek olursa başka videolar da çekeceğiz. Buna benzer videolar olacak bunlarda. Şimdi gerekli olan malzemeleri söyleyeceğim. Elmas setten sadece şu üçünü alıyoruz. Elmas bloğu. Bir de şunu alıyoruz, unuttum arkadaşlar. Kızıltaş meşalesi. Altın blok. Bir de arkadaşlar önemli olan yazı bu. Bu en önemlilerinden biri, yani Herobrine kafası verecek bu bize. Slash give burası nickiniz olacak. Bu şekilde yazıyoruz. Şu anda videoyu durdurup yazınız isterseniz. Sonra şu skull şeyini, skull'un yok solundaki şeyini alt GR ile 7'yi açarsın. 9'a da kapaltırsın işte. Size bir tane Herobrine kafası verecek. Şöyle yere koyalım. Gördüğünüz gibi Herobrine kafası. Sonra şunu şu şekilde yapıyoruz. Kızıltaş meşalelerinizi kafanıza göre de şey yapıyorsunuz. Döşüyorsunuz etrafına bir yerlere işte. Sonra içine şunu, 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 şunu atıyorsunuz. Bir de iskelet yumurtası alıyorsunuz. Yani bu sadece iskelet yumurtası olarak geçerli değildir. İsterseniz zombi falan da yapabilirsiniz. Ama ayakta bir şey olması gerekiyor. Aynı bizim gibi. Neden olmadı? Çünkü gece yapmayı unuttuk. Set ağzınıza şu anda. Ölün geberin ya. Öl. Şunları bir öldüreyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Video biraz kötü oldu şimdiden. Sen de öl geber. Delirttiler ya. Şu şekilde dolduracaksınız. Zorluk derecesini derken Herobrine'imiz <laughs> canlandı. Evet arkadaşlar, Herobrine gözünüzün önünde şu anda. Bu Herobrine'in özellikleri aslında var. Şimdi bu Herobrine hem gündüz yanmıyor hem de çok fazla can indiriyor. Gerçekten gerçek Herobrine gibi şey yani. Bakın ananın öldü mü lan? Nerede doğdum ben ya?
Ah kahretsin. <laughs> Burada doğmam büyük şans aslında. İyi ki yapmışım o yatağı. Evet arkadaşlar, bu Herobrine'in tek özellikleri işte bunlar. Normal Herobrine gibi uçamıyor. Yukarıdan şey atamıyor. Winter'ın attığı taşlardan atamıyor. Ama gerçekten işe yarayan <laughs> bir canlı. Bunu koruma falan yapmanızı çok isterdim ama yapamazsınız. Çünkü bu size direkt aldığı için. Ama görünüm olarak güzel bir görünüm katıyor. Mesela bir tane banka yaptınız. İçine bir alanı kapaltarak, yani etrafını kapaltarak güzel bir görünüm kazandırabilirsiniz mesela koruma amaçlı, ama size de dalacak. <laughs> O kötü olacak. Game modda bir tane mesela bankayı tanıtım yaparsınız. İçeri girdiğinizde korumalar bunlar. Zaten size game modda dalmayacağı için sorun olmayacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi fazla istek gelirse bu videolara devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.